Merhaba arkadaşlar, soruyu dikkatli bir şekilde okuyorum. Yukarıda verilen 8x8'lik bir karenin hücrelerinden herhangi birine bir nokta konulup nokta hariç noktanın bulunduğu satır ve sütundaki kareler boyanmıştır. Buna göre n büyük ve eşittir 2 olmak üzere n çarpı n'lik bir karenin herhangi bir hücresine bir nokta konuluyor. Kalan hücre sayısı boyanacak hücre sayısının 5 katından daha az olduğuna göre n sayısı en çok kaçtır? Toplam kare sayısı n kare. Bu karelerden birine nokta koyduğumuzda bu noktayı koyduğumuz karelerin dışındaki kare sayısı n kare eksi 1 oldu. Kalan hücre sayısı yani n kare eksi 1 boyanacak hücre sayısının 5 katından daha az olduğuna göre diyor. Küçüktür. 5 çarpı boyanacak hücre sayısı. Boyanacak hücre sayısına baktığımızda noktayı koyduğumuz karenin dışında sütunda boyanacak kaç tane kare var? N eksi 1 tane. Satırda da aynı şekilde n eksi 1 tane kare var boyanacak. Dolayısıyla boyanacak toplam kare sayısı 2n eksi 2 oldu. Çarpı diyoruz 2n eksi 2. 5'i içeriye dağıtırsak n kare eksi 1 küçüktür. 10n eksi 10 oldu. 10n eksi 10'u sol tarafa atarsak n kare eksi 10n eksi 10'u sol tarafa attım artı 10, 1 çıkardım artı 9 küçüktür 0 dedim. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 1'e eksi 9. Çarptığımda 9'u topladığımda eksi 10'u verdi. Dolayısıyla n eksi 1 çarpı n eksi 9 küçüktür 0 dedim. Tablomu çiziyorum. Köklerden biri 1, diğeri 9. İşaretime baktım artı. Sağ taraftan artıyla başlıyorum. Artı. İşaret değiştirdim tek katlı kök olduğu için eksi. Tekrar işaret değiştirdim artı. Küçüktür 0 dediği için eksili kısmı alıyoruz. N sayısı en çok kaçtır diyor. 9'dan küçük olduğuna göre en çok 8 olur. İşaretledik. Geçiyoruz ikinci soruya. Aydın okulunun bahçesine B noktasında kesişen iki doğru çizmiş ve AD doğrusu üzerinde A noktasından yürümeye başlamıştır. Aydın B noktasına ulaştığında yolunu değiştirmiş ve diğer doğru üzerinden yürümeye başlamıştır. Buradan ne yapıyor? C'ye doğru devam ediyor. Aydın önce C noktasına sonra en kısa yoldan ilk yürüdüğü yola dönmüştür. En kısa yoldan dediğine göre bir dikme indiriyoruz arkadaşlar. Burası 90 derece oluyor. Tamam. İlk yürüdüğü yola geldi. Tamam. Aydın A noktasından C noktasına kadar toplam 30 metre yol aldığına göre A'dan C'ye toplam 30 metre yol almış. Şöyle kırmızıyla gösterelim.
X'in alabileceği tüm değerlerin aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şu kırmızıyla çizdiğimiz yolun uzunluğu 30 metre ise AB x olduğuna göre BC 30 eksi x olacak. X'in alabileceği tüm değerlerin aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz dik üçgenlerde hipotenüsün uzunluğu dik kenarların uzunluğundan büyük oluyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz? X kare küçüktür 30 eksi x. Yazdık. 30 eksi x sol taraf alırsak x kare artı x eksi 30 küçüktür 0 oldu. Çarpanlarını ayırıyorum. 6'ya eksi 5. X artı 6 çarpı x eksi 5 küçüktür 0 oldu. Tablomuzu çiziyoruz. Köklerden biri eksi 6, diğeri 5. İkisi de tek katlı kök. İşaretimize bakıyoruz. Artı, artı, tek katlı kök işaret değiştirdim eksi. Tekrar tek katlı kök işaret değiştirdim. Artı oldu. Küçüktür 0 diyor. Eksili kısmı alıyoruz. X'in kesinlikle 5'ten küçük olması gerekiyor. A'dan B'ye yol yürümüş. Dolayısıyla bu yolun uzunluğu kesinlikle sıfırdan büyüktür. Ne diyeceğiz? 0 küçüktür x, o da küçüktür 5 diyoruz. Yani cevap E seçeneği. Şimdi de bu bölümdeki 3. sorumuza bakalım. Aşağıda 2'den 16'ya kadar sayma sayılarının bulunduğu bir döner çark verilmiştir. Şekildeki ok çarkın merkezine sabitlenmiş ve çark dönerken bu ok hareketsizdir. Bir kişi çarkı döndürdüğünde çark bir süre sonra okun gösterdiği bir sayıda durmaktadır. Okun gösterdiği sayı bu döndürmenin puanıdır. Çark kişi tarafından birden fazla döndürüldüğünde her döndürmenin puanları toplamı bu kişinin genel puanıdır. Tamam. Pınar'ın oyununda ok 2 kez 16'yı ve başka bir sayıyı sayının kendisi kadar göstermiştir. 2 kez 16'yı gösterdiğine göre Pınar'ın puanını hesaplayalım. 2 çarpı 16 artı başka bir sayıyı sayının kendisi kadar göstermiştir diyor. Başka bir sayı, bu x olsun. Sayının kendisi kadar gösterdiğine göre x defa gösterdi dersek x çarpı x, yani almış olduğu puan x kare oldu. Eda ise bu çarkı 18 kez döndürmüştür. Eda'nın oyununda ok hep aynı sayıyı göstermiştir. Ve bu sayı Pınar'ın oyununda gösterilen 16'nın dışındaki sayıdır. Yani x'tir. 18 kez döndürdüğüne göre her seferinde x puan almış. Dolayısıyla almış olduğu toplam puan 18x olur. Bu da tamam. Bu oyunda Eda'nın genel puanı Pınar'ın genel puanından fazla olduğuna göre, yani Eda'nın puanı daha fazla. 18x, x kare artı 32'den büyük o zaman. Pınar bu çarkı en fazla kaç kez döndürmüştür diyor. X kare Eksi 18x artı 32 küçüktür 0 dedim. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 16'ya eksi 2. Yani x eksi 16 çarpı x eksi 2 küçüktür 0 dedim. Tabloyu çiziyorum. Köklerden biri 2, diğeri 16. İşaretime baktım artı, artıyla başlıyorum sağ taraftan. Artı, tek katlı kök eksi dedim, artı dedim. Küçüktür 0 demiş. Şurayı alıyoruz. Ne diyor? Pınar bu çarkı en fazla kaç kez döndürmüştür? Baştan 2 kez döndürmüştü. X'in alabileceği en büyük değer de 15 olduğuna göre 2 artı 15 eşittir 17 diyoruz. Yani en fazla 17 kez döndürmüştür. Böylece bu sorunun çözümünü de tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu bölümü burada tamamlıyoruz. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.